Herkese merhabalar. Bugün LGS Ocak ayı tavsiyeleriyle sizinle beraberiz. Bu ayki konumuz deneme çözmeye ne zaman başlamalıyım? Herkesin aslında bir süreden sonra çalışmalarını ilerlettikçe, konularını bitirdikçe aslında deneme çözmesi gerektiğini bilmesine rağmen birazcık denemeden bir çekindiğimiz, aslında süreçte karşımıza çıkan şeyin biraz da olsun hani ne zaman kendimi hazır hissediyorum, o zaman deneme çözerim düşüncesinden uzaklaşamamak olduğunu fark ediyoruz. Ama sınavla ilgili yüzleşmemiz ne kadar hızlı olursa, ne kadar denemelere, yani aslında bir sınav provasına ihtiyacımız olduğunu çabucak kabullenirsek süreçte daha iyi hızlanabiliriz. Aslında yaptığımız şey bir konuyu dinledikten sonra onu anlamak için, o konuyu öğrenmek için çaba sarf etmek ve hakkında sorular çözmek oluyor. Farklı farklı soru kalıplarını gördükten sonra o konuyu unutmamak için tekrar etme gibi bir aşamaya geçiyoruz. Ama öğrenmeyi tamamlayacak hamlelerden en sonuncusu, 4 basamak olarak düşünürsek bunu, bu dördüncü basamak kesinlikle deneme çözmek. Yani aslında uygulamak. Konuyla ilgili bir uygulama ayağı demek aslında hangi uygulayıcı, sınav uygulayıcı kurumda olursak olalım, bizim için şu an LGS'de olduğumuz için MEB'in aslında bu konuyu nasıl soracağı ile ilgili süreci kendimize hazırlıklı hale getirmeye gayret etmek. Şimdi şöyle bakarsak aslında MEB bizden ne istiyor? Bir konunun iyi bir şekilde öğrenmesi. Çoğunlukla okulda alışkın olduğumuz yazılı sisteminin dışında aslında sıralama sınavlarına daha aşina olduğumuz test çözümü ve akıl yürütme yapısına çok daha uygun bir kısmı görmek istiyor. Bununla beraber de aslında LGS sürecimizde bizim bir dersle ilgili ilk yapmamız gereken şey konuyu öğrendikten sonra artık tekrar aşamasına gelmeye başladığımızda birçok konuyu bitirmeye başladığımızda, yani en azından konu listesinin yarısını tamamladıktan sonra artık hedefimizin ders denemesi çözmeye gayret etmek olduğunu söyleyebilirim. Tamamlanmış bir ders demek sadece okulda hocanın da bitirmesini beklemek demek değil. Bir branşın bitmesi için, bir dersin bitmesi için sadece öğretmeninizi bu anlamda beklemek zorunda değilsiniz. Şimdi önümüzde ilerleyen zamanda bir yarı yıl sistemi karşımıza çıkacak. Aslında bu demek oluyor ki Ocak ayında karşımıza çıkacak yarı yıl sürecinde de hazırlıklı olmak zorundayız. O zaman hedefimiz aslında Ocak sonunda başlayan ve Şubat'ın başında biten yarı yıl tatilinde olabildiğince artık bir ders denemesi çözebilir hale gelebilmek. Daha önceden bitirmiş olduğumuz konuları tekrarlayabilmek hedefinde olması gerektiğini özellikle söylemek istiyorum.
Biz LGS sürecinde karşımıza şöyle bir durum artık çıkıyor. MEB bizden akıl yürütmeye dayalı daha yeni nesil tarzda dediği sorularla bizi sınıyor. Bu da demek oluyor ki sadece bir konuyu bilmemiz bir noktada yetmiyor. Pratik anlamda akıl yürütmede bir işte ya da daha üç boyutlu düşünmeye yönelik bir soru kalıbını sevmesi demek MEB'in bizim de aynı zamanda sadece konuyu bilmekle yetinmeyip daha hızlı olmaya gayret ederek okuduğunu kavrama noktasında ya da daha üç boyutlu algılamaya yönelik şekilde sorular çözerek de bu sürece hazırlıklı olmak demek. Peki bunu nasıl yapacağız? Geçmiş yıllardaki çıkmış sorular evet çok kıymetli. Bunun yanında da aslında bize son neredeyse 2 senedir yoğun bir şekilde yeni sistemde gelmiş sorularla içli dışlı olmamızı sağlıyor. Şimdi şöyle bakmak gerekiyor. Bir ders denemesi demek aynı zamanda bu zamana kadar tamamladığın tüm konuları senin için önüne getirip seni sınıyor. Aynı zamanda da aslında biraz daha MEB'in yeni sevdiği o yeni nesil sorularla ilgili oranı senin için sağlamış oluyor. Şimdi ben soru bankasından da soru çözdüğümde bunu yapmıyor muyum? Hayır, aslında yaptığın şey bu değil. Soru bankası sana bir konu hakkında sorulabilecek tüm soru kalıplarını göstermeye gayret eder ve fazlaca örnek çözmeni hedefler. Ama deneme dediğimiz şey ya da ilk baştaki o branş denemesi dediğimiz, ders denemesi dediğimiz şey bir dersi bitirdikten sonra, örneğin matematik. Matematik konularını bitirdikten sonra sınavda kaç tane matematik sorusu çıkacaksa o kadar adedince senin için hazırlanmış aslında o yıllardır MEB bu konudan şu kadar sorar dediğimiz konulara göre sıralanmış. Son yılların da verileri dikkate alınarak aslında biraz daha soru kalıbını şekillendirmiş, belki biraz daha görseli işin içine katmış soruları aslında daha fazla gördüğümüz bir yapıda. Bu anlamda ders denemesi çözmek çok kıymetli. Şu an için belki de kendinizi tam bir deneme için hazır hissetmiyor olabilirsiniz. Ama gireceğimiz sınavın bir Haziran başında karşımıza çıkacak bir sınav olduğunu düşünürsek bu anlamda yani aslında evet biz şu an bu video çekilirken aslında biz LGS'nin şu an ne zaman yapılacağını bilmiyoruz. Ama açıklandığı süreçte zaten sizinle ilgili duyurularda buluşuyoruz biliyorsunuz. Ama beklenilen şey aslında geçen senenin sınavının tarihine göre aşağı yukarı bir 6 aylık sürecimizin olduğu kısmı. Şimdi bu 6 aylık süreçte bizim önümüzdeki Ocak ayının bitiminde Ocak ayı tavsiyesi anlamında verebileceğim şey mutlaka artık bir ders denemesini hayatınıza olabildiğince sokmanızı. Ama bir noktada bu işte sistemi, ders denemesi çözmeyi hayatımıza sokarken de aynı zamanda da bunun sıklığını belirleme kısmımız. İşte 15 gününde bir ders denemesi, bir haftada bir ders denemesi şeklinde sıklığı arttırırsak ki bence haftada tamamladığımız bir ders için haftada bir ders denemesi hayli iyi bir başlangıç olur.
Bu anlamda kendimizi ne kadar sınarsak ve yanlışımız çıkan konuları da aynı zamanda hani niye çözememişim demek. Yani deneme analizi yapmayla ilgili kısmı zaten sonra anlatacağım ama yanlışı niye yanlış? Nerede hata yapmışım? Yani işlem yanlışı mı? Atıyorum konuyu unuttuğum için. Konuyu mu unuttum? Benim hala o konuyu dönüp öğrenmem için ya da yapamadığım konular üst üste hep aynı konuya denk geliyor diyorsam eğer, o konuyu öğrenmek için haylice daha zamanım var. Bir konuda bazı soruları çözememek gerçekten normal olan bir şey arkadaşlar. Gönül ister ki evet hepsini çözelim. İyi bir sıralama, iyi bir fen lisesi, iyi bir Anadolu Lisesi istiyor olabilirsin. Ama bu sınavın gerçeği bu sınavın bir sıralama sınavı olduğu gerçeği. Yani bazı sorular gerçekten daha zor yapılması için daha zorlanılarak yapılabilir düzeyde oraya konuyor. Zorluk dereceleri farklılaşan bir sınava giriyorsun. Bu anlamda tüm sorular zormuşçasına düşünmek de yanlış. Aynı şekilde tüm sorular çok kolay çıkacak diye de düşünmek yanlış. Ya da yıllardır alışkın olduğun yazılı sisteminde soru gelecek diye de düşünmek yanlış. Bu yüzden kendini test sistemine alıştırmak zorundasın. Sadece artık aylardır öğrendiğin her konu için düzenli olarak soru çöz, sonrasında unutmamak için tekrar et dediğimiz gerçeği artık bir sonraki basamağa çıkartıyoruz ve artık bir konu için uygulama yapmanın da ne kadar önemli olduğunu, yani aslında sınavda çıkacak usulünce çalışmanın ne kadar önemli olduğunu özellikle anlatmak istiyorum. LGS'cilerim özellikle iyi bir derece istiyorsak, iyi bir yüzdelik dilimde bulunmak istiyorsak aslında süreçte karşımıza çıkanın şu olduğunu bilmek istiyorum. Ben bir denemedeki bir matematik sorusu ne kadarsa, yani aslında bir matematik branş ders denemesi ya da bir ders denemesi elime aldığımda ben kaç tane çıkartıyorum? Yani bazı konularda çok iyi, bazı konularda daha kötü olmanız illaki böyle çok çok kötü gelecek ders denemeleri anlamına gelmez. Bazı sorular vardır. MEB bunları sormayı çok sever, bazı konularda daha fazla tercih eder. Bunlarla ilgili sıkıntınızla şimdiden yüzleşirseniz onun için size çok çok iyi geleceğini söyleyebilirim. Şimdiden yüzleşmenin sizin için faydalı olacağını söyleyebilirim. Ama unutmamamız gereken bir şey var. Ocak ayı tavsiyesi dediğimizde aslında sürecin bizim için o ocağın sonundaki yarı yıl tatili sürecini de içerdiğini biliyoruz. Yarı yıl tatilini aynı zamanda dinlenmek için bir fırsat olarak görürken aynı zamanda bir kamp süreci olarak düşünmenizi özellikle istiyorum. Bu yüzden LGS adaylarıma Ocak ayında tavsiyem kesinlikle yarı yıl tatilini hem bir dinlenme hem aslında hak ettiğiniz bir Ödül gibi düşünün. Mutlaka dinlenmeniz için, zevk aldığınız şeyleri yapmak için kendinize zaman ayırın. Ama öncesindeki kalan süreçte mutlaka aslında bir dönemi kapattığını bilerek ilk dönemdeki tüm içeriği hem tekrar etmiş olmaya hem de o dersler için ders denemesi çözmeye başlamış olmaya dikkat etmek çok değerli. Mutlaka herkese tavsiyem, tam bir deneme çözmüyorsak dahi mutlaka herkes yarı yıl tatilinde her sorunlu olduğumuz ders için bir tane ders denemesi mutlaka çözsün. Temel derslerimiz için mutlaka çok daha fazlasını yapabileceğimizi biliyoruz. Herhangi bir dersle ilgili sıkıntımız varsa da bir konuda takılı kalıyorsak, işte atıyorum bir türlü ben işte şunu yapamıyorum. Ne olsun mesela, aklımıza hemen matematik geliyor ya. Matematik olsun, matematiği bir türlü yapamıyorum diyorsanız da barışmak için son düzlükte olduğunuzu açıkça uyarmak istiyorum. Açıkça söylemek istiyorum. Yarı yıl tatilini faydalı geçirmek bizim elimizde. Ocağı aslında tam böyle bir kamp dönemi olarak düşünüp en azından yarı yıl tatilini bir kamp sistemiyle sonrasında kendimizi ödüllendirerek geçirmek çok daha kıymetli olacak. Ocak ayı tavsiyem aslında denemeyi ne zaman çözmeliyim dediğimiz kısımda da tam bir deneme için mutlaka süreçte tüm konularınızın bittiği bir düzeni bekliyorsanız da illaki bunu beklemek zorunda olmadığınız kısmı, aynı zamanda da aslında süreçte bizim Nisan'da artık en azından 15 günde bir noktada denemelerimi çözüyor durumda olmam ve hafta hafta da arttırıyor durumda olmam gerekli diyebiliriz. Ne zaman deneme çözmeliyim? Artık Ocak ayı itibariyle mutlaka ders denemesi çözüyor durumda olman gerektiğini sana hatırlatıyorum. Şimdiden öğrencilerime yarı yıl tatili için iyi, başarılı bir dönem diliyorum. Yeni döneminiz için de şimdiden hayırlı olsun diyorum. Şubat ayı tavsiyeleriyle yine sizlerin karşısında olacağız. Tüm öğrencilerime bu süreçte iyi çalışmalar diliyorum.